Herkese merhaba. Bu dersimizin konusu Kürdilihicazkar Makamı. Kürdilihicazkar makamını biri şed, diğeri de mürekkep olmak üzere ikiye ayırıp ele almak gerekir. Çünkü Kürdilihicazkar makamı hem Kürdi dizisinin rast perdesindeki basit şedde olarak kullanılmış, hem de yine aynı perdede Kürdi dizisi esas olmak üzere bünyesine başka dizileri ve çeşnileri de alarak mürekkepleşmiştir. Bu diziler ve çeşniler mürekkep veya bileşik Kürdilihicazkar makamı diye yeniden adlandırdığımız makamda geçki tarzında değil, makamın kendi öz çeşnileri halinde kullanılmıştır. Dolayısıyla böyle devamlı olarak kullanılan çeşnilerle Kürdilihicazkar makamı aynı zamanda mürekkep bir hale gelmiştir. Bu dersimizde inceleyeceğimiz makam basit şed olan Kürdilihicazkar makamıdır. Makamın durağı rast perdesidir. Dizisi Kürdi makamı dizisinin rast perdesi üzerindeki inici şeddidir. Yani rast perdesi üzerinde bir Kürdi dörtlüsüne sol, la için 5 koma bemol, si için 5 koma bemol, do ve çargah perdesi üzerinde bir buselik beşlisinin eklenmesiyle meydana gelmiştir. Do, re, mi için 5 koma bemol, fa ve sol. Kürdilihicazkar makamının güçlüsü seyri inici olduğu için birinci mertebede gerdaniye perdesi olarak görünmektedir. İkinci mertebe güçlü ana dizinin ek yerindeki çargah perdesidir. Kürdilihicazkar makamı inici bir seyre sahip olduğu için güçlü tiz durak perdesi gerdaniye üzerinde bir genişleme bölgesine ihtiyaç duyar. Bundan dolayı rast perdesi üzerindeki Kürdi dörtlüsü olduğu gibi gerdaniye perdesi üzerine göçürülmüştür. Dizinin asma karar perdesi olarak en önemli perdesi ana dizinin ek yerindeki çargah perdesidir. Bu perde üzerinde buselik çeşnisiyle asma karar yapılır. Ayrıca neva perdesi de önemli asma karar perdelerinden biridir. Neva perdesi üzerinde Kürdi çeşnisiyle asma kalışlar yapılmaktadır.
Bunlardan başka durağın bir tanini altında bulunan acem aşıran perdesi hem yeden hem de asma karar perdesi olarak kullanılmaktadır. Acem aşıran perdesinde buselik çeşnisiyle asma kalış yapılır. Donanım hanesine si, mi, la için küçük mücennep bemolü yani 5 komalık bemol yazılmaktadır. Perdelerin Türk musikisindeki isimleri pestentize doğru çıkıcı olarak rast, nimzirgüle, kürdi, çargah, neva, nimhisar, acem ve gerdaniyedir. Genişlemiş bölgedeki seslerin isimleri gerdaniye, nimşehnaz, sünbüle ve tiz çargahtır. Yeden perdesi acem aşıran perdesidir. Seyrinin az önce inici olduğundan bahsetmiştik. Tiz durak gerdaniye civarından seyre başlanır. Bu perdenin her iki tarafındaki çeşnilerde karışık gezildikten sonra gerdaniye perdesinde Kürdi çeşnisiyle yarım karar yapılır. Sonra bütün dizide gerekli asma kararlar yeterince gösterilerek ve daha sonrasında karışık gezildikten sonra rast perdesinde Kürdi çeşnisiyle ekseriyetle yedenli bir şekilde tam karar yapılmıştır. Bu ders videomuzda Kürdi dizisinin rast perdesindeki şeddi olan şed Kürdilihicazkar makamını incelemiş olduk. Bu basit şed haliyle de bu makam kullanılmıştır. Bunun hemen ardından bir sonraki videoda inceleyeceğimiz mürekkep Kürdilihicazkar makamı çok daha renklidir ve bugüne kadar o da şed olarak ele alınmıştır. Fakat bu kadar çok çeşniyi içine alan bir makamı aynı zamanda bir mürekkep şekil olarak kabul etmek en doğrusudur. Bu ayrımı yapmak ilmi tariflere uyması bakımından da zaruridir. Şimdi şed olan Kürdilihicazkar makamı ile ilgili bir seyir taksimi.
Hepinize kolaylıklar ve iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.